YouTube'a attığım videolar bu aralar hep Battlefield bir. Ee, YouTube tayfa kızıyor. Abi B F beş göremeyecek miyiz diye. İyi hatırlattın. Kaydı açtım. Bakalım neler olacak. Vurdun mu lan onu? Bir can. Neye öldüm ben? Ha. Güzel başladık. E F T. E F T mi dedim ben? Oğlum o tır sürdüğümüz oyunun adı neydi?
Soyez vigilants, cette zone est dangereuse.
E F T değil miydi onun adı? Oğlum aa. Ben adamların üst-, olduğu tarafa gidiyormuşum. Ben ne zannettim biliyor musun? Şeye doğru gidiyorum. Bizim bir tarafa doğru gidiyorum. Elendil buraya gelip de revive edeceksin mi gerçekten? Öyle bir manyaklık yapmayı düşünüyor musun? Yapıyor lan. Bu çocuk manyak yemin ediyorum ya. Abi niye kimse ölmüyor? Niye ölmedi onlar? Ah be, onların hepsine tık tık vurdum. Hepsi tek tekte gitseydi çok iyi olurdu ya. Tüh. Neyse. Bir dahaki sefere. Abi adam beni revive'ladı burada. Ubisoft. Ben gene aynı çocuğa öldüm ama. Adam orada revive. E T S ha, E T S tamam.
Je veux pas mourir. Aidez-moi.
Garip bir e, oyun oluyor şu an benim açımdan. Yatalak, yatalak gaming. Kanamo'ya dönüştüm ya. Yok bugün bir mallık var bende. Vuruyorum ama öldüremiyorum. Tam şeyin, shotgun'ın hakkını veremedim yani. Ama böyle hoş olmadı ya. Yalan bu arada. Allah! <laughs> Acemi gibi S C'ye bastım. Oğlum neler yapıyorum ya. Bu arada yeni indirdim arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Ben B F beşi yeni indirdim. İndirimden aldım. Ondan böyle hani daha tuşların yerini bilmiyorum. Burada bir ip var ama. Bu ne abi böyle bu ip? Ha şumuş tamam.
Abi ben ne güzel pompalı aldım akarım diyordum ama akamadık. Beni beni akıttılar. Pekmezimi akıttılar benim. Burada abi smoke S M G alacağım. Ya da dur ya, şeye C'ye girebilirsem bir şekilde içine bir şeyler yapabiliriz belki, bilmiyorum. Ben bir smoke'la spawn olayım da. Medik yakın ama bilmiyorum. Kankam nerede o? Johnny. Eyvallah. Battlefield bir Incursions modu tutsaydı nasıl olur sence? Abi tutmazdı ya. Battlefield'da o beş versus beş falan o tarz şeyler gitmez bence yani. Mantık mantığı tutmuyor yani. Arkamdan gelen var bu arada. Oha! O nasıl bir şey oldu lan? Mermiye falso verdim oğlum. Ah be! Çok kalabalıkmış zaten. Götürsem belki bir kişiyi götürebilirdim orada. Ama beklediğimden kötü oynuyorum yani. Şu an bu kill sayısı yirmi olabilirdi. Baya özellikle o ilk spawn oldum ya. Hayır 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 hayır. Çocuğu kaldırabilirdim de ben medik olmadığım için uğraşmayayım dedim ya. Çünkü çok uzun sürecek. Oğlum orada birim var. Daha güzelim maç gitti yalnız. Şeyden ötürü. Base rape'ten ötürü. Oğlum bizim orada bile adam... Allah. Dünyanın en saç... Çocuk hiçbirini tutturamadı. Şu ikinci çocuk sıkana kadar ben canım gitmedi benim. Dünyanın en saçma fight'ını attık ya.
Tüh be. Hayır. Basmayalım diyeceğim ama kendi aramızda oynamıyoruz ki.
I advise you to turn around, soldier.
Öleceksin mi? Kankam. <laughs> Ya arkadaş. Ne oluyoruz abi? Ban geliyor ban. Ban geliyor.
Soldier, get back to the combat area.
Tüh lan. Nasıl ölmedin bro? Ha bir de gittin revive yapacaksın orada. Helal lan sana. İnanmış.
Stay in the fight.
Allah! Oğlum aklımı aldın, öyle gelinir mi manyak? Çocuk ses falan da vermedi, ayak sesi. İşte ben bu yüzden korku oyunu oynamıyorum arkadaşlar. Yani Battlefield'da bile aklım çıkıyor. O çocuk öldü mü? Ha, cesedi yığılmış oraya. Ben de diyorum o yığılan şey ne? Aa, B'yi almışlar lan. Bir şey fayda etmeyecek. yüz yetmiş ticket kalmış ama. Neyse B'ye gidelim. Burada base'den doğup adamları vuruyoruz. Ayıp oluyor biraz. Ya biraz değil, bayağı ayıp oldu yani. Bunu YouTube'a atarsam YouTube tayfa kızar yani. Attığım B F beş maçı bu mu diye. Ne oluyor dedim, fışır fışır radyo sesi geliyor. B'yi alma hızımız şaka mı? Çünkü A'ya gitmişler. Arkadaşlar kolay gelsin. Allah! Arkada birilerini öldürdüm mü ben? Evet, biri benim yüzümden ölmüş. Niye o kadar hasar vurdu lan o bana oradan? Dedem pikler mi? Dedem piklemez de biz dur reload atalım. B mi gidiyor? <laughs> Abi saçma bir e, şey var. Neyse medik kaldırsın. Saçma bir A P mine spam, e, spamı var sunucuda. İlginç. Kim vurdu onu?
Birebir savaş dönmeyince takım olarak kaça kaç bayrak toplamayı deniyorlar herhalde. <laughs> Sanki şey az kişiyle oynuyormuşuz gibi değil mi? Hani o hiç metronun o tıkanmışlığını, o kaosunu yaşayamadık. Erken e, şey oldu oyun. Erken üstünlük kurduk yani. Oha oğlum doluymuş bura. Biçtiler. Hocam. Burayı alıp ta şeye koşacağız değil mi? C'ye koşacağız. Hadi bakalım.
We have taken objective Able.
Burada bir yakışıklı var mı? Yok. Aa iyi, B'yi alıyorlar. Assault dön dostum. Hiç zevkli değil pompik. Aa. Neden öyle dedin ki şimdi? Nasıl, nasıl zevkli değil ya? Reis. Pompik kadar güzel bir şey var mı ya metroda? Aa, arkadan zımbaladılar. Allah'tan Elendil reis var. İna, inat ettim ya vuracağım diye o çocuğu. Ölmedi işte.
We have taken objective Baker.
B F üçte bir map vardı. A V M'nin içi gibi. Çok efsane piyade savaşları dönüyordu. Onun gibi keyif veren haritaya denk gelmedim. A V M'nin içi gibi mi? Hangisi acaba o dediğin? A V M'nin içi gibi olan. Allah çok güzel yere yanıcı attım var ya. Hepsini vurmadılarsa o çocukların. Hepsini vurmuşlar, harika. Niye kimse yok burada?
Almost won this. Don't let up now.
E artık yani söyleyecek bir şey bulamıyorum. Ha, metroyu mu diyorsun? A V M içi gibi. Metroyu mu kastetti acaba?
Alert, we have lost objective Able.
Allah. Abi zaten metrodayız biz işte. Hani buraya benziyor falan deseydin. Metroyu diyordur o zaman, metroyu. Operation Metro. Burası da Operation Metro'dan esinlenilerek yapıldı. Buranın da adı Operation Locker. Operation Underground.
Good, we've taken objective Able.
Bizim bir B F dördümüz gelmiş galiba. İki gündür lakır makır. Aslında bir üç bin iki yüz ticket girip yüz elli iki yüz kill alıp çıkmamız lazım. Ama tabi aylardır oynamıyorum Battlefield dört. Bir de eski oyunlarda şöyle bir sıkıntı var. Eski oyunları hala oynayan insanlar genellikle şey, işte bin saattir falan oynayan e, prolar oluyor. Yalnız bu bizim kamp pistole iyi ha, attığım öldü. Bir tane daha sallayayım ben, dur. O az, az geldi o ya. Kendim öleceğim. Oğlum çok değişik öldüm ya. O neydi öyle? Elendil cesedim soğusaydı kanka bir. Allah Allah, bende... Ha evet belli. Bende bir sıkıntı var diyecektim. Packet loss ve yüz yetmiş pingim var. Diyorum niye böyle değişik değişik ölüyorum?
Faites attention à ça là-bas!
Oğlum kaldım ya burada. Ha? Packet loss yemişim. Saçma sapan da ondan öyle olmuş. Tüh ya, giderek bir iki kişi daha, bir iki kişi daha alaydık ki en azından kırka dört olurdu. Yani G G diyemeyeceğim. Hoş bir maç olmadı karşı takım için. Biz tadımlık kilimizi alıp çıktık gibi bir şey oldu. Keşke daha çekişmeli bir maç olsaydı. Daha eğlenceli olurdu. Evet, on dört dakikalık bir video. Video atar mıyım ya YouTube'a? Ne diyorsunuz? At, atalım be. Kill aldık işte. Muhabbet de döndü. YouTube tayfada B F beş özlemişti. YouTube tayfa yayınlara bekliyoruz.